elli beş yıl kolay değil. Çok güzel bir duygu. Yaptığımız işi çok seviyoruz.
Birlikte yorulduk, birlikte emek verdik, birlikte başardık. Daha güzel günler olacağına, daha güzel başarılara imza atacağına yürekten inanıyorum.
Artık biz aile olduk burada. Nice nice elli beşinci yılları yaşamasını istiyorum Doğsan'ın.
Başarı dolu, çok güzel bir hikaye.
Allah çok duygu ve düşünce doluyum. Ben kalbimle Salim'e bağlı ve onun yaptığı işleri devam ettirmek üzereyim.
Gerçekten çalışanına kıymet veren, değer veren bir firmada onlarla çalışmak çok güzel bir duygu.
Böyle güzel bir gecede burada hep birlikte olmaktan çok büyük onur duyuyorum.
kırk dört yıl önce on yedi yaşında işe başladığımda çalışanların kardeşi, kızlarıydım. Bugün bu büyük ailenin ablası, annesi oldum.
bin dokuz yüz seksen bir yılında Sala'ya girdim. yirmi yılımı orada tamamladım. Rahmetli Sami Bey'le beraber çalıştım. Doğsan'a geçtim. Kamil Bey'le yirmi yılımı da öyle geçirdim.
Doğsan'da çalışmak çok gurur verici, onur verici.
Çok güzel. Hayatın akışı gibi çok güzel. Hayatta ne varsa Doğsan'da da o var. Harika bir duygu. İyi ki Doğsan'dayım.
Seviyoruz Doğsan'ı. Doğsan'da olmak onur verici bizim için.
Duygularım tarifsiz. Hepinize çok teşekkür ederim.
Diyebileceğim tek şey, dünya var olduğu sürece Doğsan var olsun.
Bence Doğsan bağımlılık yapıyor. Çok memnunum. Biz razıyız. Trabzon'da böyle bir müessese.
Gerçekten çok mutluyum. İyi ki varlar, iyi ki varsınız.
Beş buçuk senedir çalışıyorum Doğsan'da. Güzel bir duygu.
İyi ki bu ailenin içindeyim.
Doğsan öyle sıcak bir yer işte. Teşekkür ediyorum.
İşimi de Doğsan'da çok seviyorum ve Doğsan'da olmaktan her zaman gurur duydum.
Bunun bir parçası olmaktan da mutluluk duyuyorum.
Böyle bir ailenin içinde olmak beni aşırı mutlu ediyor. İyi ki varız, daha da olmaya devam edeceğiz.
Bol bol güldüğüm, bol bol eğlendiğim, çok iyi dostluklar edindiğim.
Bugüne kadar çok mutlu bir şekilde çalıştık, çok gururla çalıştık.
Doğsan iş gibi değil, evimiz gibi oldu. Her gün bir macera, her gün bir gelişme.
İnşallah daha nice seneler şirketimiz başarılara imza atar, nice elli beş yıllara.
Nice yıllarımız olur inşallah.
Ne mutlu bize. Nice elli beş yıllara diyelim.